Bazar organizasyonumuza hoş geldiniz efendim.
Ben de bu güzel organizasyonda aranızda bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek konuşmama başlamak istiyorum.
KOİDER Kocaeli İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği'nin her yıl geleneksel olarak düzenlemiş olduğu Uluslararası Bazar bu sene bir ilke imza atarak Türkiye ve Avrupa İş Kadınları İhracat Buluşması ile Avrupa ülkelerinde yer alan yatırımcı firmaları, STK başkan ve temsilcilerini Türk İş Kadınları ile bir araya getiriyor.
And she is from Serbia and
22 ülkeden toplam 250 misafiri ağırlayarak Kocaeli'de bir araya gelen iş dünyası hem birbirleriyle ticaret yapma imkanı hem de bilgi alışverişinde bulunacakları bir çalıştay ortamı sunuyor.
Sizlere mutlu bir gün diliyoruz.
KOİDER Başkanı Sayın Nihan Çakıcı'nın önderliğinde gerçekleştirilen bu organizasyona ilk günde iş dünyasından 600 kişi katılım sağladı.
Bizlerin yapmak istediği öncelikle Kocaeli, sonra ulusal ve uluslararası barda. Kadının kendi gelişimini daha da büyütmek, network ağını geliştirmek, pazar ağını geliştirmek. Kadınımızın farklı alanlarda, sektörlerde yeri çok güzel ama yaşadığımız sıkıntılar çok yüksek. Biz o yüzden bu farkındalıklarla kadın dernekleri, kadın STK'ları yaratıyoruz. Daha çok yolun başındayız. Daha yapmak istediğimiz çok şey var. Daha uluslararası platformlara burayı taşımak var. Şu an çok kıymetli misafirler burada. Çok önemli uluslararası dünya zirve başkan yardımcıları burada. Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü inanın onları buraya getirtmek hiç kolay değil. Kadın istihdamını arttırma platformu diye bir çalışma yürütüyoruz. Bunun amacı aslında girişimci kadınlarımızın eğitimlerini gerçekleştirdikten sonra kendi ürettikleri ve fabrikalarda kullanılabilecek malzemeleri üretimhanelerini sağlayıp onları burada pazarlara sunmak.
Çeşitli ülkelerden iş kadınlarının katılım sağladığı bu görkemli organizasyon katılımcılardan tam not aldı.
Harika. Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinde satışı var.
Burada da var, Türk kadınımızın demin de konuşmada söylediğimiz gibi geldiği, olduğu noktayı aslında bize çok güzel bir örnekte yaşayarak görüyoruz.
Burada da var.
Kadınımız tabii ki bizim için çok önemli. Böyle bunun uluslararası girişim boyutunda olması, burada ilimizde kadın girişimcilerimizin organizasyonuyla 21 ülkeden girişimcileri misafir etmek ayrı bir güzellik. Katkıda bulunan tüm kurumlarımıza, başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere hepsine teşekkür ediyoruz. KOİDER Dernek Başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Türk kadını yöneticilikte de, akademik başarıda da, girişimcilikte de önde gidiyor, önde gitmeye devam ediyor. İnşallah daha da önde gidecek. Biz de valilik olarak bu tür girişimlerde her türlü imkanımızla yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Organizasyonun en büyük özelliği ise yapay zeka destekli yazılım programı ile özel bir sahne yapısı ile tanışma ve iş geliştirme organizasyonu B2B yapılıyor olması. Türkiye'den Erdem Holding Yönetim Kurulu üyesi Sayın Emine Erdem, Kagider Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Esra Bezircioğlu, Yurtbay Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Vekili Sayın İlter Yurtbay, GİFET Başkanı Sayın Oya Eroğlu, yurt dışından ise FCEM Belçika Başkanı Sayın Beatrice Diaz konuşmacı olarak katıldılar.
Aslında bu ikincisi. Geçen sene de KOİDER muazzam bir organizasyon yapmıştı. Yine bir uluslararası organizasyondu. Türkiye Devletleri ve Türkiye kapsamında. Şimdi Türkiye ve Avrupa kapsamında. Hakikaten bu çok kıymetli. Çünkü iş kadınları özellikle etkilerini burada daha iyi gösterebiliyorlar. İş yapış biçimlerimizi birlikte tartışıyoruz. Hem network kuruyoruz hem de bundan sonraki süreçte nasıl ihracat yapabiliriz? Bunları birlikte tartışıyoruz. Bu aslında bu buluşmalar bizim için çok kıymetli. Sadece iş kadınları için değil, iş dünyamız için, ekonomik kalkınma ve özellikle rekabet gücümüzün arttırılması için Türk toplumunun daha çok böyle uluslararası ilişkilerdeki toplantılara dahil olması gerekiyor. Ben burada KOİDER ve çok kıymetli başkanı Nihan Çakıcı'ya teşekkür ediyorum. İkincisini yaptığı için. Biz geçen sene çok büyük bir etki aldık ve işbirlikleri de güçlendi. Şimdi bundan sonraki süreçte yüzümüzü daha da batıya döndürerek Avrupa'da iş yapış biçimlerimizi Avrupalı buradaki temsilci iş kadınlarıyla paylaşacağız. Önümüzdeki süreçte önemli olan burada rekabet gücümüzü hep birlikte artırabilmek, ekonomimize değer katabilmek ve ülkemizin kalkınmasına fayda sağlayabilmek. Ben burada özellikle KOİDER'e ve KOİDER'e Başkanı Nihan Hanım'ı ve ekibi ve Kocaeli Belediyesi'ni, valiliği ve bütün paydaşlara teşekkürü bir borç biliyorum bir iş insanı olarak ve Sektörel Dernekler Federasyonu Başkanı olarak.
Bugün biz kadının ticarette de güçlenmesini hedefledik, amaçladık. Bugün burada toplam 22 Avrupa ülkesinden 250 katılımcı, Türkiye Cumhuriyetlerinden ve 7 tane Türkiye'deki şehirlerimizin girişimci iş kadınları bulunuyor. Onların uluslararası pazarda biraz daha büyümeleri, network geliştirebilmeleri, profesyonel bağlantılar da kurmalarını amaçladık. Birlikte daha güçlü olmayı planlıyoruz bu fuarla beraber.
Yüksek potansiyelde Kocaeli'de yer alıyoruz. Biz de AIESEC olarak bugün burada kadın gücüne destek vermek amaçlı Translate noktasında destek olmaya geldik.
Çok güzel bir organizasyon. Hem dünya iş kadınlarını bir araya getirmesi, Avrupa'dan farklı ülkelerden iş kadınlarıyla karşılaşmak, iş sektördeki yerimizi genişletmek, insanlara kendimizi tanıtmak Kocaeli'de çok güzel bir olanak. Bunun için hem KOİDER ekibine çok teşekkür ediyorum. Sektörde kadınların yerinin sahada daha çok artmasını diliyorum böyle organizasyonlarla.
KOİDER çok güzel işler yapıyor. Bizim sloganımızda olduğu gibi güzel işler yapıyor. Beşincisini yapıyor. Şimdi bu sene 2 yıldır da uluslararası düzeyde yapıyor. İhracatla ilgili bir fuar geziyoruz şu anda. Çok anlamlı bir proje yapıyorlar. Kendilerine başarılar diliyorum. Biz de her zaman bu girişimlerin, daha önce de biz de KOİDER'le kadın girişimciliğin artışı noktasında projeler yapmıştık. Proje ortaklıkları yapmıştık. Yine yapmaya devam edeceğiz. Başarılar diliyorum.
Bugünkü organizasyonu çok beğendim. Gerçekten çok başarılı buldum.
Yani büyük bir emek var. Kadın girişimciler gerçekten çok başarılı bir organizasyon yapmış. Kocaeli'de olması ayrı bir güzellik. Kadınlarımızın yapması ayrı bir güzellik. Gerçekten samimiyetle söylüyorum. Çok çok beğendim, gurur duydum. Bence bu altlıkla geliştirerek daha da ileriye götürmeliyiz ve kadınlarımız da bunu yapar. Hatta biz erkeklerin de örnek alması lazım. O kadar beğendim, memnun oldum. Tebrik ediyorum. Birçok alanda kadınlarla çalışıyoruz. Şantiyelerimizde de çalışıyoruz. Birebir saha görevleri veriyoruz. Benim de ve şirketimizin de açıkçası bakış açısı hani mümkün olduğunca kadınların çok daha fazla katılması bence bizim ilerlememizin, yükselmemizin önünde de en önemli çözüm olduğunu düşünüyorum açıkçası.
KOİDER 5. sezonunu yapıyor bazarda. KOİDER Bazar markasıyla. Son 2 yıldır da ihracat odağında devam ettiriyoruz bazarımızı. Yani bu yıl Avrupa ülkelerinden gelen iş kadınlarıyla bir aradayız. Dernek başkanlarımız burada. Yine GİFE Federasyonu olarak da yarın bir imza törenimiz olacak. AVOL diye bir projemiz var. Bir birlik oluşturuyoruz. Onun imza töreninde de sizleri de aramızda tekrardan görmek isteriz.
Bugün burada düzenlenen fuarda bizim için ve kent için bence çok kıymetli. Bu fuarların birçoğunun burada kentte bu vergi rekortmeni ve sanayinin başkenti olan bu ilde düzenlenmesi için bizler elimizden geleni yapıyoruz. Ben aynı zamanda Kent Konseyi Yönetim Kurulu üyesiyim Büyükşehir'in. O yüzden bu organizasyonla ilgili emeği geçen ilk önce Nihan Başkanım, birlikte biz yönetim kurulunda görev yapıyoruz. Tebrik ediyorum. Kadınların başarılı olduğu bir toplumda ülke de başarılı olur. Zaten bunu kurucumuz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk de bunu çok önceden belirlemiş, tespit etmiş. Bizler bu yolda da ön açmaya devam edeceğiz. Daha sonra bizlerin önünü umuyorum toplumda kadınlar açacak.
Günümüzde artık kadın girişimcinin önü çok fazla açılıyor. Biz de bunu çok destekliyoruz iş insanları olarak. Kocaeli'de de bu oluşum var. Kocaeli Kadın İş Derneğimiz KOİDER var. Şimdi bu iş derneğinin yaptığı faaliyetlerle beraber kadının önü biraz daha açılmış oluyor. Bu baskılarla beraber kanun koyucuların çıkarttıkları kanunlarla onlara biraz da imtiyazlar sağlanacak. Daha fazla imkanlar sağlanacak. Hükümet politikaları gereği teşvikler verilmesi gerekiyor. Bazı teşvikler veriliyor ama yetersiz olduğunu düşündüğüm yerler var. Yerle beraber onların daha da önünün açılması lazım. Bu tarz işbirlikleriyle beraber dünyayla entegre oluyoruz. Kocaeli, Türkiye'nin gelişimi bu networklerin daha yapıcı ve daha etkin olmasıyla gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla bu etkinlikleri daha çoğaltmak lazım.
Oldukça başarılı bir organizasyon oldu. Kadınlarımıza ve kadın üreticilerimize yönelik. Ve bu bizler için çok önemli çünkü her geçen gün kadınların iş hayatındaki yeri daha da büyüyor ve biz başarılarımızı artık daha net şekilde gösterebiliyoruz. Gayet başarılı bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Çok emek verilerek yapılmış. Emek veren herkesin eline sağlık. Bizlere de burada yer verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Bizler artık kendimizi çok daha iyi yerlerde görebiliyoruz. Çok daha iyi yerlerde de göreceğimize inanıyorum. Umarım da böyle devam eder. Bir dayanışma içinde olacağımıza da inanıyorum.
Kadın girişimcileri baştan itibaren destekliyoruz. Toplumda kadının yerini, kadının önemini her zaman ifade ediyoruz. Biraz önce de bahsettiğim gibi Sadece böyle kültür, sanat, edebiyat gibi şeylerde değil, kadın aslında üretimde de var, sanayide de var, ticarette de var. Bu toplantı da bunun gelişmesine katkı sağlayan bir toplantı. Biz de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak buna destek veriyoruz. Baştan da söylemiştim, ekonomiyi de tek olarak ele almayacaksınız. Bir gelişim olabilmesi için erkek kadar kadının da hayatta olması, kadının da üretim yapması gerekiyor. Bu bağlamda biz bütün şeyleri desteklemiş oluyoruz. Bütün girişimcileri, bütün faaliyetleri desteklemiş oluyoruz. Kocaeli Büyükşehir'de yerel yönetimler olarak buna katkı sağlıyor.
Üreten kadınların her zaman var olması gerektiğine inanan bir kadınım. 20 yıldır çalıştıktan sonra tekrardan yeni bir sil baştan girişimcilik üzerine bir eğitim aldım ve o eğitim sonrasında da bir marka kurma yolunda ilerliyorum.
KOİDER Uluslararası Pazar, İş Kadınları İhracat Buluşması'nı bir araya getirerek bir çatı altında buluşturuyoruz. Sayın Valim, Sayın Başkanlarım, katılımınız, desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz.